Sana uğurlar olsun.
Ne yapıyorsun?
Şarkı sözü yazıyorum.
Şarkı mı?
Ha?
Hikayeyi yazacaktın hani?
E sen dedin ya bana belki şarkı sözü yazarsın diye.
Belki dedim. İleride yazarsın dedim. Epey ileride bir zamanı belirtmek için söylemiştim. İki üç saat sonra değil.
Al bak oku. Belki fikrin değişir.
Hızır gelse vazgeçmem. Bittin sen benim için. Deme bana aşk olsun. Aç koynunu kuş konsun.
Yani piyasa şarkılarından aşağı kalır yanı yok aslında.
Anlaşıldı. Hikaye yazacağız.
Hoşça kal Hasret.
Hoşça kal.
Kolay gelsin.
Beğenmedi Aspam.